Merhaba sevgili çocuklar. Dersimize dinç başlamak için egzersizimizi yapmaya ne dersiniz? Haydi başlıyoruz. Öncelikle burnumuzdan nefes alıp ağzımızdan veriyoruz. Şimdi başımızı öne, arkaya, sağa ve sola çeviriyoruz. Öne, arkaya, sağa, sola, öne, arkaya, sağa, sola. Kollarımızı öne uzatıp ellerimizi kapatıp açıyoruz. Hazırsanız etkinliğimize başlayabiliriz. Çocuklar, bugünkü konumuz taşıtlar. İnsan ve yük taşıyan araçlara taşıt denir. Gideceğimiz yerlere taşıtlarla daha hızlı gideriz. Çok eskiden bizim şu anda kullandığımız taşıtlar yokken insanlar ulaşımlarını deve, at, eşek gibi hayvanlarla sağlıyorlardı. Daha sonra tekerlek icat edildi ve ulaşım kolaylaştı. Çocuklar, taşıtlar üçe ayrılır. Bunlar kara taşıtları, deniz taşıtları ve hava taşıtlarıdır. Karada gidenlere kara taşıtları, denizde gidenlere deniz taşıtları, havada gidenlere hava taşıtları denir. Kara taşıtlarını sürenlere şoför, deniz taşıtlarını sürenlere kaptan, hava taşıtlarını sürenlere pilot denir. Ayrıca kara taşıtlarından olan treni sürenlere de makinist denir. Çocuklar, suda gidebilen vapur, gemi, feribot gibi taşıtlar deniz taşıtlarıdır. Havada gidebilen helikopter, uçak gibi taşıtlar hava taşıtlarıdır. Karada gidebilen tren, otobüs, kamyon, araba, itfaiye, ambulans gibi taşıtlar da kara taşıtlarıdır. Bunlardan arabada en fazla beş kişi yolculuk yapabilir. Otobüste otobüsün büyüklüğüne göre değişmekle beraber sayı kırk dörde kadar çıkabilir. Kamyonlarda yük taşımacılığı yapılmaktadır. Trenlerle de hem yük hem yolcu taşımacılığı yapılabilir. Trenler, e, kara taşıtları içerisinde demiryolu üzerinde gidebilen ve otobüse ve arabaya göre daha fazla insanın binebildiği ulaşım araçlarındandır. Çocuklar, itfaiye, ambulans ve polis arabası sadece acil durumlarda kullanıldığı için özel taşıtlardır. Örneklerle biraz özel taşıtlardan bahsedelim. Diyelim ki bir yerde yangın çıktı. Söndürmesi için hemen itfaiye aramalıyız. İtfaiyenin numarası yüz ondur. bir bir sıfır. Bir eve hırsız girdiğini gördük. Onu yakalaması için hemen polisi aramalıyız. Polisin numarası yüz elli beştir. bir beş beş.
Trafikte bir sürücü hata yaptı ve arabasını çok hızlı sürdü. Bu yüzden de kaza yaptı. Bu arabanın içerisinde yaralı olabilir. Hemen ambulans çağırmalıyız. Ambulansın numarası yüz on ikidir. bir bir iki. Ambulanslar yaralıları hastaneye yetiştirir ve içerisinde ilk müdahaleyi yaparlar. Evet çocuklar, şimdi de sizlerle katlama tekniğiyle gemi yapıp oluşturduğumuz minik denizimizde yüzdürelim. Hazırsanız başlayalım. Bunun için bir A dört kağıdı ya da karton, gazete kağıdı kullanabilirsiniz. Ben pembe renkli bir A dört kağıdı kullanıyorum. Öncelikle kağıdımızı ikiye katlıyoruz. Daha sonra tekrar ikiye katlıyoruz ve ortasında bir çizgi oluşturuyoruz. Kağıdımızı açıp bu çizgide iki tarafta da üçgenler oluşturmamız gerekiyor. Tıpkı bir evin çatısı gibi. Şimdi de alt taraftan küçük kulaklardan birer tane üçgen oluşturuyoruz. Bu şekilde ve içe doğru katlıyoruz. Şimdi ters çeviriyoruz ve bu tarafında aynı şekilde küçük kulaklarda minik üçgenler oluşturup katlayacağız. Evet, öncelikle bir şapkaya benziyor. Daha sonra bunu bu şekilde katlıyoruz ve bir kare elde ediyoruz. Ve tekrar alt uçlarını yukarıya doğru katlıyoruz. Son aşama, kenardaki minik üçgenlerden tutarak sağ ve sola doğru açtığımızda gemimiz oluşmuş olacak. Alt tarafından destekleyerek düzeltebilirsiniz.
Evet, gemimiz oluştu. Şimdi minik denizimize gelelim. Bir kabın içerisine su doldurdum. Sizler suyu daha iyi görebilin diye suya mavi renkli parmak boyası koydum ve karıştırdım. Şimdi bu denizde gemimizi yüzdürme vakti. Evet, çok eğlenceli. Sizler de evinizde aile büyüklerinizden yardım alarak bu etkinliği yapıp eğlenceli vakit geçirebilirsiniz.
Çocuklar, şimdi size bir bilmecem var. Bilmecem altında dört teker, üstünde yük çeker. Bilmecemin cevabını düşünün. Ben bilmecenin cevabını bir sonraki videoda vereceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar sevgiyle kalın, evde kalın, hoşça kalın çocuklar.